Evet arkadaşlar merhabalar. Bir önceki dersimizde demiştik ki bu birkaç tane video peş peşe bağıntılı izlememiz gerekiyor. Evet, ilk videom, bundan önceki videomuzda, ilk videomuz demeyeyim. Bundan önceki videomuzda bir bobinde indüklenen veya bir faz bobininde indüklenen elektromotor kuvvetleri nasıl bulacağız? Bunları görmüştük. Bu formüllerde hatırlarsanız E eşittir demiştik. 444 çarpı frekans çarpı fi çarpı N ya da Z demiştik. Çarpı 10 üzeri eksi 8 volt olarak formülü yazmıştık. Hatırlarsanız. Şimdi buradaki eğer fazsa faz bobini veya bir fazla bulunan iletkenler olarak yanına da F etiketini koymuştuk. Eğer bunlar NF ise, yani bir faza ait bobinde hesaplama yapıyorsunuz. Buraya NF yazıyorduk. Eğer bir faz bobin üzerindeki iletken sayısını kullanıyorsanız ZF yazıyorduk. Yalnız Z yazarken buraya 2.22 takıntısını yapacağız. Yani iletken sayısını kullanırsak 2.22 ile çarpacağız. Eğer bir fazla ya da bir bobindeki sarım sayısını kullanacaksak 4.44 ile çarpıyorduk. Dikkat ederseniz burada fi diye bir şey var. Şimdi bunu nasıl bulacağız? Onu anlatacağız bu videomuzda, bu dersimizde. Şimdi buna manyetik indüksiyon diyoruz. Fi eşittir hava aralığındaki manyetik indüksiyon değeri. Birimi Maxwell. Fi. Fi ile gösterdiğimiz. Peki hangi hava aralığı? Biliyorsunuz statorumuz var. Oluklarımız var stator içerisinde. Bunlarda sargılarımız var artık. Neyse sargılarımız şöyle basitçe gösterelim. Ve bunun içerisindeki diyelim şu stator kısmımız, bir de rotorumuz var. Kesitten bakacak olursak şöyle. İşte rotorumuz mil üzerine montajlanmış ve dikkat ederseniz şöyle tarayıp göstereyim artık. Bu taradığım bölgede rotorla stator birbirine değmiyor. Belli bir hava aralığı var. İşte bu hava aralığında oluşan alana indüksiyon manyetik alanı diyoruz. Hava aralığındaki manyetik indüksiyon değeri fi ile gösteriyoruz bunu. Tabi bunun toplamı fi toplam olarak gösteriliyor. Yani hava aralığındaki toplam manyetik alana fi t harfiyle gösteriyoruz. Ama formüllerde bize her zaman biz bir faz üzerine işlem yaparız. 3 fazlı işlemlerde veya bir kutup üzerine etki eden alanı kullanırız. Buradaki fi toplamı şöyle buluyoruz. Önce onu bulalım. Fi toplam eşittir diyorum. Pi çarpı D çarpı L çarpı B. Maxwell biriminde bunları buluyorum. Bunların açıklamalarını sağda yapacağım. Ama bana formülde bir kutbun manyetik akı değeri lazım. Hemen fi t eşittir diyorum. Ya da fi k diyelim artık, bir kutbun manyetik akı değeri. Fi k olsun o da. Pi çarpı D çarpı L çarpı B. Yani toplam manyetik akıyı neye böleceğim? Çift kutup sayısına bölersem bu da bir kutbun Maxwell bölü kutup yazayım buna. Manyetik akı değeri olmuş oluyor. Buradaki sembollerin anlamlarını, burada kullandığımız fi artık burada da yazdık. Hava aralığındaki manyetik akı, kısaca manyetik akı diyeyim buna. Maxwell biriminde. Bir önceki derste de yazmıştık. Burada diğer semboller var. Mesela D. D statorun iç çapı. Santimetre biriminde. L statorun uzunluğu. Bu da santimetre biriminde. Burada kullandığımız P'yi biliyoruz artık. 3.4 alacağız. Burada B değeri var. Bu B değeri aslında kitaplarda hep 3000 ile 6000 arasında alın diyor ama ben 10.000 olarak kullanıyorum. Çünkü normal hayatta hesaplamalarımda. Onun videosunu da izleteceğim size. Hava aralığındaki manyetik akı yoğunluğu. Bunun birimi Gauss'tur. Gauss. Kitaplarda der ki genellikle 3000 Gauss ile 6000 Gauss arasında alınız. Yalnız bu biraz da saçların kalitesiyle ilgili bir değerdir. Saçlarınız kaliteli ise sıfır bir motorsa ya da yeni bir motor yanmışsa bunu 10.000 15.000'de alabilirsiniz. Problemlerde onu açıklamaya çalışırız. Dilerseniz şimdi bununla ilgili bir örnek çözüm yapalım. Ben buraya soruyu yazayım, bir daha o şekilde devam edelim. Evet, sorumu yazdım. Biraz sıkıştırdım artık. Siz daha büyükçe yazarsınız, kendiniz not alıyorsanız. 3 fazlı bir asenkron motorumuz var. Demiş ki bunun stator ölçüleri şunlar. Stator iç çapı D ile gösterdiğimiz 8 cm, stator uzunluğu L ile gösterdiğimiz 12 cm.
B ile gösterdiğimiz hava alanındaki akı yoğunluğu 4000 Gauss alınsın ve bu motorun senkron hızı, bakın rotor hızı değil, senkron hızı 1500 devir bölü dakika olsun. Şimdi bana formüllerde her şey lazım ama bir tane de bakın burada ne eksik? Kutup sayısı eksik. Bu kutup sayısını ben senkron hız formülünden bulabilirim. Senkron hız eşittir 120 çarpı frekans bölü neydi? Kutup sayısıydı. Buradan kutup sayısını çekerseniz işte 120 çarpı frekansımız 50 Hz bölü 1500 dakika verilmiş bize. Buradan kutup sayısını 2P'yi 4 olarak bulursunuz. Ya da bilirsiniz. İki kutuplu bir asenkron motorun senkron hızı 3000'dir. 4 kutuplu ise 1500'dür. Hiç bunu hesaplamaya da bilirsiniz. Bilmiyorsanız hesaplayın. O zaman hava aralığındaki önce toplam manyetik alan değerini soruyor. Onu bulalım. Pi çarpı D çarpı L çarpı B. Hemen bu değerleri çarpıyorum. 3.14 çarpı D 8 cm verilmiş. Uzunlukta 12 cm verilmiş. Buradan çıkan sonuç, tabi buna 4000'i de eklememiz lazım. Evet. 1.205.760 Maxwell çıktı. Bunu da 4'e bölmem lazım bir kutbu bulmak için. Toplam değeri 2P'ye oranlıyorum buradaki işleme göre. Bu bölme işlemini yaparsam hemen 4'e oranlıyorum. Bir kutbun manyetik akı değerini 301.440 Maxwell bölü kutup olarak buluyorum arkadaşlar. İşte buradaki değeri nerede kullanacağız? Notu biraz karalar gibi olacağım ama bakın gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Buradaki değerde kullanacağız arkadaşlar. 4.44 ya da 2.22 biliyoruz artık. Frekansı biliyoruz. Diğer değerleri biliyoruz. Bir de fi eksikti bu formülde. Fi'yi de biliyoruz artık. Ve formülümüzde bilinmeyen değerler kalmadı desek de iki değer daha var. Bundan sonraki videomuzu izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir de şunu sorabilirsiniz. Statorun iç çapı nereden ölçülüyor? Hemen şuradaki bölümden ölçülüyor. D burası. L de statorun büyüklüğü, uzunluğu. Hani silindir şeklinde ya şöyle. Şuraya da L olarak ölçüyoruz. Bu değerler de buradan çıkmış oluyor. İnşallah serimiz devam güzel gidiyordur, anlıyoruzdur. Siz de bu problemleri çözüp sonuçları bulabiliyor musunuz? Bir kendinizi test edin diyorum. Sonraki videoda, sonraki derste görüşmek üzere.